Zafer Babur? Size göre <laughs> kaç dili bilmemiz gerekecek?
Vallahi şimdi bu eğitim sürecine çok bağlı. Ortalama baktığınız zaman 10.6 yıl eğitim görüyor Avrupa. Ama Avrupa'daki ortalama bir insanın konuştuğu dile bakarsanız X jenerasyona 2-3 dil konuşuyorlar. Türkiye'de ise bu bir dil civarında kalıyor.
Hı hı. Hani Mandarin ve Hindi dilini ne zaman öğreneceğiz?
Şimdi <laughs> şöyle bir şey daha var. Şimdi dünyada 2000'li yılların işte ortasıydı. 103 milyon çocuk kayıt olmadı okula. Dolayısıyla bunlar hiçbir şey bilmiyorlar.
<laughs> 103 milyon.
Peki 103 milyondan bahsediyoruz. Bizim Türkiye biraz daha iyi o konuda. Daha fazla okul açıyoruz.
Bak, değişik pencereden bakmak lazım. Dünyadan Türkiye'ye doğru bakınca başka bir <laughs> görüntü de çıkabiliyor ortaya.
Şimdi peki Avrupa kuşağı 3-4 dil konuşuyor.
Bu da fütürist bakış.
Benim çocuklarım bir dil konuşuyor. Birazcık daha fazla konuşuyor diyelim. Ana dilleri farklı olanlar işte Gürcüce, Kürtçe, Lazca, Çerkezce vesaire. Biz bunları konuşuyoruz. Peki dünya ne yapıyor? Dünyada da Çin, Hindi dilleri, Bengali, 200 küsur milyon insan bu dili konuşuyor.
İspanyolca kadar yani.
O kadar. Peki Portekizce'den bahsediyorduk demin. Bu insanlar da konuşuyorlar. Hangi diller yukarıya doğru çıkıyor? Gördüğünüz üzere Çince ve Hindi daha yukarıya çıkıyor.
Bir Asyalılaşma hakim oluyor o zaman, değil mi?
Asyalılaşma hakim. Çünkü dünya nüfusuna baktığımız zaman %60'ı Asya'da yaşıyor. Peki dünya dillerine baktığınız zaman 9000 miydi yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir dil vardı. 6000 miydi 9000 miydi? Bunun %32'sini Asya kullanıyor. Asya dilleri.
32'sini de Güney Afrika kullanıyor. Evet.
Bir başka şey mesela geçen gün de en son bir dili Alaska'da bir kabilenin elemanı vardı. Kişisi öldü. O dili konuşan kalmadı ortalıkta.
Ya evet.
<laughs> Tamam, bitti gitti.